Düştü.
Güzel.
Ben onu bitireyim. Ya da zırhını alayım.
<laughs> Al bitirdim. Al zırhını devam et.
Geliyor biri.
Çantam var mı dayı? Düştüm. Bakıyor sana. Helal. Şuranın altında kaldırıver. Zırhı neydi o herifin, zırhını alayım ben.
Beyaz herhalde.
Nereye gidelim? Olsun olsun ben.
Ha şurada adam.
Taraf.
İp atıyorum. Üste duracağım, aşağı inmeyeceğim.
Şurada adam. Füze atmış. Sanırım o yeni hero. Önümüzden devam ediyorlar mı? Evet.
57. Zırhı gitti.
Ben uzak
Sarı zırhı gitti öbürünün. Kapıya Arkstar yapıştırdım.
ulti bastım. Yanıyor biri, yanıyor biri.
Uçtu öbürü. Zırhı gitti sarının.
Evet, evet, evet. Düştü, düştü.
Başka takım sıkıyor sağdan.
Raşla, raşla.
Kırmızı vurdum.
Öldü.
Zırh al, ben zırh basıyorum.
Nerede o salaklar?
Geliyorum oraya.
99 aldım adamdan, 99 duruyormuş.
Ben gidiyorum. Arkstar.
Tamam.
İçerideler mi?
Evet, evet, evet. Dur, taradım. İçeride, içeride, içeride vuruş var. Yanlış yere attın onu. Bu adamın arkadaşı bu. Zırhı kırıldı.
Firi.
FPS drop diyor. Bu abi bunlar bu kadar sarı zırh nereden çıkıyor ya?
Herhalde bugün ücretsiz dağıtıyorlar.
Bak 301'e yeni bir eklenti çakmışlar.
Ha ben hazırım.
301'e döndürüyorum kendimi.
Çantam vardı herhalde. Ara bakın bir sesler mesler var.
Evet, önümüzde. Mavi mavi hemen düşürürüz onu. Tabi hayvan gibi kaçmazsa.
Solda. Burada.
36 vurdum. Ya sıkıştım. Düştü.
Kendini fulle.
Adam burada.
Kendini fulle.
Tamam, fullemeye çalışıyorum. Zırh kırıldı 80.
Geri gel. Öldü.
Tamam, düştü düştü. Yukarı arkamızdan bir adam çıkıp vurur mu diye düşünmüyor değilim.
Bak burada kutu geliyorlar.
1x'de ben yok. 1x'de benim için çok zor. Kolim yok bu kadar. Arkamızda arkamızda. Vurdum mu? Oha, ne vurdu o adam?
Zırhı gitti birinin.
Keşke 2x falan alsaydım yerden. Kırmızı zırhı var birinin.
Öbürleri de buradan basıyor. Onları vurmamız lazım. Üsttekilere basalım ya bunlara.
Alttakilere. Ulti bastım. Şurada adam. Şurada sonda.
Zırh basıyorum.
Beyaz zırhı var, kırıldı. 70 vurdum. Kırmızıya. Arkamızdakiler nerede?
Geldi geldi.
Sola
Kırmızı yiyor.
canı gitti, canı gitti, onun ölecek o salak. Ya nereden vuruyorsun ya? İt oluyor.
O düştü.
Dikkat et, rush diyor.
Live live.
Tamam. Başka mı geliyor?
Can basıyorum. Son iki squad.
Onu satayım. O işte 100 milyon tane adam var.
Kaç takım?
Al onu. Çektim mi sentinel çek.
Düştü bir.
Bitir onu.
Bir kill.
Yukarıda 3x var, geleceksen gel. Altta bir yerde adam ama. Yukarı üstte.
Üstteymiş.
24 vurdum.
Nereye kaçıyorsun orospu çocuğu? Ya 500 tane çakma ya. Zırhı kırıldı.
Düştü.
Okey.
Oh. Yukarıdan sıktı.
Nereden?
Zırhı gitti. 50 vurdum üstüne.
Tamam. Aşağı indi herhalde o.
Zırh basıyorum. Asist geldi.
Nerede taradım?
Sağ ileride.
Orada.
Üstten gidelim. Gel.
Gördüm adamları burada.
Zırhı gitti. Lifeline'lar da var.
Tutturdum aksar tutturdum adamı. Düştü.
Lifeline'a 80 vurdum kırmızı.
O da düştü. Diğeri kaldı şurada.
Şarjör değiştiriyor.
70 vurdum.
100 daha vurdu. 180 vurdum. 20 canı var.
Ya ultini sikerim senin, ne biçim ulti bu ya? Göt herif uçtu gitti, nereye gitti? Burada.
Bunu bitirdim.
Burada. Tamam, öldü o da. Haydi köyüne. Hemen sağımızda adam.
Aha solumuz sağ aynı. Çok güzel yerde adam.
Abi bana düzgün bir silah ya.
Mor zırhlıya 60 vurdum.
Ama alternatörle uzağa vuramıyorum ki.
Gel gel ilerleyelim.
Sokayım ya. Triple take var adam.
Öldüm amına koyayım.
Göt herif triple take de deniyor ya. Arkamızdan geliyorlar, ulti bastım. Karşılayacağız galiba. Önünde adamlar. Düştü düştü.
Düştü bir.
Yaklaştım sana. Bir tane daha düştü. Bunun da zırhı.
Can basıyorum. Hiçbir şeyim yok. Can basmam lazım.
Bu da düştü düştü düştü.
Aldın mı zırhını? Ben alayım.
Zırhını yukarıdan sıkıyorlar.
Bir alana gideyim de.
Ya bir salın da salın, lootumu yapayım bari. Hiç mi bir can basmanız yok ya?
Başka takım sıkıyor.
Yukarıda. O kadar sıkıntı, o kadar FPS de gitti. Bu ne biçim FPS drop Allah'ım. Üste.
Bizim dayı nerede düştü?
Önünde, ileride. Lifeline zırhı kırıldı. Şunu düşürmeme yardım et. Önünde hemen.
Düştü.
Güzel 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 güzel.
Burada mor zırhlı.
Geliyorum geliyorum. Kırmızı oldu adam.
Solda.
Buradaki. Sen de.
Kırmızı zırhı gitti, ben düştüm.
O düştü.
Elle beni.
Bekle orada.
Hadi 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 hadi, alan uzak.
Fuck me. Yetişirsem helal olsun. Anasını sikimin yerine alan koymuş oyun ya. İki squad kalmış. Çok güzel.
Sağdalar.
Onlar açıyor.
Basalım. Alanın dışında kalacaklar büyük ihtimal.
Squad kaldı. Tamam. Şuradan adamlar geçmiş. Ha, yukarı doğru devam etmişler. Şurada vuruşmuşlar. 20 saniye önce. Adamlar geldi.
AK'sine sıktı.
Geldi geldi geldi. Arkamızdalar.
Alana giriyorum ben.
İnşallah arkadan yemez girene kadar.
Girdim ben.
Ana vurdu bana.
Geldi dibinde. Nerede bu adam?
Sağda bir. Diğer salak alana girmeden düşüreceğim onu. Biri düştü, tamam. Diğeri de düştü.
Öldü. Yes.
Evet.
Kolaydı. Alan farkı. <laughs>
Alan fark.